Muhteşem plajları ve sahil şeritleriyle İspanyolca, zengin sahil anlamına gelen Costa Rica, sahilleri kadar şelaleleri ile bitki ve hayvan anlamında nadir görülen türleriyle dolu doğa parklarıyla da dikkat çeken bir ülke. En çok turist çeken yerleri sorarsanız da şöyle açıklayalım: Monteverde Bulut Ormanı, Tabacon Kaplıcaları, Arenal Volkanı, kaplumbağalarıyla ünlü Tortuguero Milli Parkı, el sanatlarıyla ünlü Sarchi ve Grecia bölgeleri, Drake Körfezi ve Corcovado Ulusal Parkı, mantarlarıyla Catalina Adası, rafting yapılan Pacuare'de, dalış için ideal Playa del Coco. Doka kahve plantasyonları, gösteri izlemeniz gereken San Jose Ulusal Tiyatrosu. Bunlar dışında bir ipucu daha verelim, yağmur ormanında mutlaka teleferiğe binin ve sörf yapmayı seviyorsanız Karayip sahillerini deneyin.